Evet, bu dersimizde radyo buton ve combo box nesnelerinin kullanımını göreceğiz. Radyo buton yine araç kutusundan şuradan seçebilirim. Radyo buton bir seçme aracıdır. Bir seçme nesnesidir. Nasıl olacağı ile ilgili ufak bir arayüz tasarlayalım. Radyo butonumun fontunu öncelikle daha iyi gözükmesi için büyütüyorum. Ve bu radyo buton 3 tane kullanacağım. Bunu sağ tıklayıp kopyala, yapıştırla alabilirsiniz. Hemen textlerini değiştirelim. Bunlara birer renk ismi verelim. Yeşil, kırmızı ve sarı. Evet, şöyle biraz kenara alalım. Amacımız şu. Kullanıcı seçtiği radyo butonuna göre arka plan rengi değişsin. Bunun için bu radyo butonlarının olaylarına, eventlerinden biri olan check change'e geçiyorum. Buradan eğer radyo buton 1 seçilmişse, yani yeşil olan seçilmişse, this nokta backcolor eşittir color nokta green. Hemen diğer radyo butonlarım için de aynı kodu yazacağım. Öncelikle seçelim. Evet. Kırmızı radyo butonunu seçerse back color'ı red yapacak. Ve sarı radyo butonu seçerse sarı yapacak. Deneyelim. Evet, ilk etapta yeşil geldi. Kırmızı radyo butonunu seçtiğim zaman kırmızı, sarıyı seçtiğim zaman sarı. Burada radyo butonunun en önemli özelliği şu arkadaşlar. Yani kullanıcı sadece bir tane seçim yapabilir. Örneğin sıklıkla kullanılan kullanıcı formlarında kullanıcı için sorulan cinsiyet bilgisi, erkek ya da işte kadın, sadece birini seçebilir ya da mezuniyetle alakalı olabilir. Burada sadece birinin seçilmesini istediğimiz durumlarda radyo butonunu kullanıyoruz.
Bunun dışında bir de combo box örneği yapalım. Formuma gelelim. Radyo butonlarımı aşağı aldım. Bunlar kalabilir. Combo box yine araç kutusundan alıyorum. Combo box'ın da yine kullanıcıya bilgi veren ve seçim yapmasını sağlayan nesnedir. Bunun öğe yerleştirme, yani içerisine bilgi, kullanıcının göreceği bilgi yerleştirmek için iki yolu var. Biri kodla, diğeri de şuradaki ufak, gördüğünüz şu ufak noktaya tıklayarak öğeleri düzenleyerek yapabiliriz. İkisini de gösterelim sizlere. Şöyle label alayım. Label'ımın fontunu görmeniz için 25 yaptım. Şuna öğeleri düzenleyerek diyorum. Kopyala yapıştırdan, diğeri de kod yazarak. Kod yazarak. Hemen combo box'ımı da kopyaladım. Şöyle onların da fontunu büyütelim, rahat gözükmesi açısından. Evet, öğeleri düzenleyerek basit. Geliyoruz, üstüne tıklıyoruz. Şuradan öğeleri düzenle diyorum. Buraya eklemek istediğiniz, kullanıcının görmek istediği bilgileri yazıyorsunuz. Mesela bir şehir ismi yazabiliriz buraya. Bursa, İstanbul, Ankara gibi. Tamam dedim. Mesela şu şekilde bir çalıştırayım. Ctrl F5 yaptım. Evet, mesela tıkladığım zaman az önce benim yerleştirmiş olduğum Bursa, İstanbul ve Ankara geldi. Şimdi bir de bunu kod yazarak nasıl yapabiliriz ona bakalım. Kod yazaraktaki önemli olan şu. Burada kullanıcı görmek istediği bilgileri ne zaman göstermek istediğiniz. Yani bir butona basınca mı buraya bilgiler gelecek? Ya da atıyorum buradaki combo box'ta seçim yapılarak mı gidecek? Ya da bir resim olabilir. Bir resme işte tıkladığı zaman bu bilgiler gelecek. Bunu karar vermemiz lazım. İlk etapta şunu yapalım. <clears throat> Form yüklenirken, yani ilk açılışta o bilgileri getirelim. Bunun için formun üzerine çift tıkladım. Şurada formun load'ı geldi. Buraya diyelim ki combo box 2'nin nokta item nokta add Parantez açıp kapatıyoruz. Ve içerisine eklemek istediklerimiz. Bunlar da ilçe olabilir şu anda. Osman Gazi. Aynı şekilde combo box 2 nokta items nokta add işte Yıldırım gibi. Bunu deneyelim hemen. Ctrl F5. Evet, öğeleri düzenleyerek iller geldi. Kod yazarak da bakın form yüklendiği anda ilçeler geldi. Daha iyi anlaşabilmesi için buraya bir tane buton koyalım. Butona basınca bu ilçeler gelsin. Onu gösterelim. Hemen bir buton alıyorum. Büyük. Text'ine diyelim ki combo box 2'yi doldur. Fontunu da biraz büyütelim. Evet. Şöyle yapacağız. Form açılırken değil, kullanıcı combo box 2'yi doldur butonuna bastığı zaman bir bilgiler gelecek. Onun için hemen geliyorum. Şuna çift tıkladım. Buton click'ine geldim. Buradaki kodlarımı seçtim. Sağ tıkladım. Kes dedim. Butonun click'ine gelip yapıştırdım. Şimdi deneyelim. Evet, form yüklendi. Benim öğeleri düzenleyerek yüklediğim şeyler burada. Kod yazarak olan combo box'ım şu an boş. Ne zaman dolacak? Combo box 2'yi doldurda bastığım zaman. Bastım bir kere. Evet, Osman Gazi ve Yıldırım geldi. Evet, bir daha basarsam bu sefer tekrar üzerine yazdığı için sürekli dolduracaktır combo box'ım. 3 kere yazdım, 3 kere. Bunu önlemek için farklı yolları var. Mesela ilk başta şunu yapabiliriz. Combo box 2'yi doldura bastığı zaman, yani bunun click eventinde önce şurayı temizleyip sonra üstüne yazdırabiliriz. Yani şuraya Osman Gazi ve Yıldırım'ı daha yazdırmadan önce Combo Box 2'nin items nokta clear, yani hepsini temizle dersem, Ctrl F5 yaptığım zaman Evet, şu anda boş. Combo Box 2'yi doldura bastım. Osman Gazi Yıldırım çıktı. Bir daha basıyorum. Yine Osman Gazi. Bir daha basıyorum. Yine Osman Gazi Yıldırım. Yani tekrarlamıyor. Bir kere yazdırıyor. Peki bunları temizlemek istiyorum. Bunun için bir buton koyabiliriz. Örneği biraz çeşitlendirmek için yapıyorum bunları. Şöyle bir buton daha olsun. Şöyle yapabilirim. Burada combo box'ları temizle. Evet, tıkladığım zaman bunda da diyelim ki hem combo box 1'i items nokta clear hem de combo box 2'nin items nokta clear dediğim zaman ne yapacak? Buton 2'ye bastığım zaman iki combo box'ın da içeriğini temizleyecek. Deniyorum. Ctrl F5. Evet, şu an combo box'ım zaten kendinden geliyor. Kod yazarak olan combo box'ım boş. Doldur diyorum. Doldurdu. İkisinde de şu an bilgi var. Temizle dediğim zaman evet, ikisi de boşaldı. Combo box kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Birkaç daha ekleme yapılabilir, kişiselleştirilebilir. Bunu sizler kendiniz deneyerek yapabilirsiniz. Şimdi ben şuna değinmek istiyorum. Şu yaptığımız radyo buton kullanımı biz eventinde kontrol ettik. Yani radyo butona basıldıysa, radyo buton 2 seçildiyse bunları kontrol ettik. Bunun yerine şu if komutunu kullanabilirdik. If bloğunu şöyle göstereyim onu da. Arkadaşlar, en çok yazılımda kullanılan kodlardan biri if'tir. If yazıyorum. İngilizce anlamı biliyorsunuz, eğer bir şart sunuyor bize. If'e basıp klavyeden tab tuşuna iki kere basıyorum. Ve böyle bir komut çıkıyor bana. If, true ve şu süslü parantez dediğimiz aç kapa yapmış. Şu anlama geliyor. Eğer şu parantezin içerisindeki şart içindeki şart doğru ise buradaki kodlar çalışır. Bu if tek başına kullanılabildiği gibi bir de bunun arkadaşı var. İsmi else. Parantezin içerisindeki şart doğru ise buradaki kodlar çalışır. Eğer doğru değilse else'in altındaki, yani şuradaki süslü parantez ve bunlara mutlaka dikkat edin arkadaşlar. En çok yapılan hatalardan biri. Yani şunu açıp eğer doğru yerde kapatmazsan hata verir. Eğer parantezin içindeki şart doğruysa buradaki kodlar çalışır. Parantezin içindeki şart yanlış ise buradaki kodlar çalışır. Şimdi bunun bir denemesini yapalım. Şöyle siliyorum burayı. Şurada bir tane daha buton eklemek istiyorum. Şu fazla kafa karıştırmasın. Şunu yukarı alalım. Bir butonla, hatta şuradaki butonu kullanabiliriz. Şöyle. Arka planı değiştir butonu ekledim. Şimdi arka planı değiştir butonuna bastığım zaman oraya bir if bloğu yazacağım. Ve hangi radyo buton seçildiyse ona göre rengi değiştirecek. Arka plan değiştir butonuna çift tıkladım. İşte buton 3 click geldi. If yazdım. Tab tuşuna iki kere bastım. True. Ne diyeceğiz? Ne doğruysa, eğer radyo buton 1 seçilmişse ne yapacak? Arka planın back color'ını green yapacak. Evet, devam ediyorum. Bu değil de radyo buton 2 seçilmişse color red yapacak. Eğer radyo buton 3 seçilmişse Color nokta yellow. Böyle yapacağım. Evet, şimdi bunu denememiz için şu yazdığımız kodları şuradan ben siliyorum ki ikisi aynı anda çalışıp hata vermesin. Evet. Deneyelim. Yeşil seçili. Bakın, arka plan yeşil değil. Kırmızı seçili değil. Sarı değil. Ne zamana kadar? Ben butona bastığım zaman. Arka planı değiştir butona bastım. Ve benim kodda şurada dedi ki radyo butonu seçiliyse true değeri geldi. Ve arka planı yeşil yaptı. Bu değil, kırmızı seçilip basarsam kırmızı yapacak. Bu şekilde kullanabiliriz. If ile alakalı yine aynı projede şu combo box'larda da bir ayar yapabiliriz. Hemen onu gösterelim. Şöyle Combo Box 2'yi şöyle dolduralım arkadaşlar. Combo Box 1'deki şehirlere göre ilçeler gelsin. Yani şurada öyle düzenle demiştik ya. İşte Bursa'yı seçtiyse kullanıcı, Combo Box 2'yi doldur dediğim zaman Bursa'nın ilçeleri gelsin. İstanbul seçerse İstanbul'un ilçeleri gelsin. Bunu yapmamız için de yine Combo Box 2'nin clean'e gittim. Şunu siliyorum. Ve diyorum ki if yazıp, evet, Combo Box 1 selected indeksi. Burada iki tane yolumuz var yine, Combo Box'ın özelliğine bağlı olarak. Şimdi bizim buraya eklediğimiz bu öğeler bir indeks değeri alır arkadaşlar. Şu an Bursa'ya yazılan 0. indekstir. İstanbul 1. indeks, Ankara 2. indeks. Böyle siz ekledikçe bu indeks sayısı da artar. Ve ben şunun kontrolünü yapabilirim kod kısmında. Seçili olan indekse bağlı olarak orada bir if şartı koyabilirim. İşte indeks 0 seçilmişse Bursa seçilmiştir anlamına gelir ve Bursa'nın ilçeleri yazar. İstanbul 1. indeks, Ankara 2. indeks, bu şekilde devam eder. Ben indeks kontrolü yapabilirim. Hemen şurada. Combo Box 1'in selected indeksi eşit eşit sıfırsa, yani Bursa seçildiyse ne yapacak? Combo Box 2'yi nokta items add Osman Gazi. Aynı kodu kopyalıyorum ve yapıştıralım. Bir tane daha yapıştıralım. Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer. Hemen deneyelim kodumuzu. Evet, geldik Bursa, yani 0. indeksi seçtik. Doldur dedik. Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer geldi. Şimdi diğerleri için de yapacağız. If, hatta şöyle hemen kopyala yapıştırla gideceğim. True'yu sildim. Birinci indeks seçildiyse birinci indeksime bakıyorum ne vardı? İstanbul var. İstanbul varsa buraya İstanbul ilçelerini yazalım. Kadıköy, Beşiktaş, Avcılar. Ve eğer ikinci indeks seçilmişse de Ankara'nın ilçelerini yazacağız. Evet, deneyelim. Ctrl F5 yaptım. Şimdi Bursa seçiyorum. Combo Box 2'yi doldur diyorum. Bakıyorum. Evet, geldi. İstanbul seçip 2'yi doldur diyorum. Evet. İstanbul ilçeleri geldi. Fakat şöyle bir hatamız var. Bursa'nın ilçeleri de geldi. Bunun sebebi şu. Bir önceki yaptığımızda Combo Box'ın içeriğini temizlemediğimiz için. Yani şurada indeks seçtiği zaman önce bir içeriğini temizleyip sonra üstüne yazması gerekiyor. Bunların hepsine Combo Box 2'yi items'ı clear komutunu ekliyoruz hepsinin başına. Evet, tekrar hatırlıyorum, bu kodları yazarken arkadaşlar en çok yapılan hatalar, yeni başlayanlar özellikle. Ki bence C Sharp'ın en büyük kolaylığı da bu. Bu hataları bize söylemesi. Birçok yazılım dilinde bu hataları söylemez. Yani işin içinden çıkamayacak noktaya gelirsiniz. Mutlaka ve mutlaka şu parantezleri, şu noktalı virgüle, şu parantezleri çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, Combo Box 2'ler clear'larını ekledik. Şimdi deniyorum.
Evet, şu an bakın hiçbir şey yok. Geldim. Bursa'yı seçtim. Doldur dedim. Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer. İstanbul seçtim. Doldur dedim. Kadıköy, Beşiktaş, Avcılar. Ve Ankara'yı seçtim. Doldur dedim. Mamak, Ulus, Çankaya. Bu şekilde basit bir proje, yani birkaç tane nesneyle ne öğrenmiş olduk bugün? Radyo buton kullanımını, combo box'ların kullanımını ve if yapısını öğrendik. Bu videoları izleyerek bir şey öğrenemezsiniz. Yani bunu ben de öğrenemedim. Bunun için mutlaka bu programı arkadaşlar bilgisayarımıza kurup bunlarla uğraşmamız gerekiyor. Yani benim burada anlatmadığım ya da hani vaktimiz olmadığı için anlatamayacağım şu combo box'ların birçok özelliği var. Dediğim gibi yani label'ın özellikleri. Bunları siz kullandıkça öğreneceksiniz. Onun için mutlaka bu alıştırmaları yapmamız gerekiyor ki daha iyi birer yazılımcı olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.